Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ne sunulan ikinci mektup Yunanistan'ı tam anlamıyla karıştırdı. Atina basını Amerika Birleşik Devletleri'ne ateş püskürmeye başladı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'in Kongre'ye sunduğu ikinci F on altı mektubu, Beyaz Saray'ın on iki ada ve Girit çevresindeki toprak parçalarının Yunanistan'a ait olmadığı gerçeğini kabul ettiğini gösteriyor. Yunan basınında yayınlanan çarpıcı mektup ülkeyi sallamaya yetti. Mektupta Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri, Türk uçaklarının Adalar Denizi'ndeki F R hattında Yunan hava sahasını ihlal etmesini gerektiren bir durum olmadığını, çünkü Türkiye'nin güneybatı kıyılarına yakın on iki ada ile Girit çevresine uzanan ada, adacık ve kayalıkların anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş tartışmalı toprak parçaları olduğunu belirtiyor. Atina merkezli Nesbirak haber sitesinde yayınlanan mektuptaki ifadeler komşuyu karıştırdı. Yayınlanan bilgilere göre Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde Bob Menendez'in başını çektiği bir grup Rum yanlısı senatör, Yunanistan'a F otuz beş ve Türkiye'ye F on altı satışına ilişkin Antony Blinken'den ikinci bir mektup talep etti. Senatörler Blinken'den Türk F on altıları Yunanistan'a karşı kullanmayacak şeklinde taahhüt istedi. Ancak Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri'nin kaleme aldığı mektup Rum lobisinin isteklerinden oldukça uzak bir tonda hazırlanmıştı. Mektupta, Türk uçaklarının Yunan hava sahasını ihlal ettiği iddialarıyla ilgili olarak şöyle deniliyor: eğer bir NATO müttefiki, başka bir müttefikin uluslararası olarak tanınan sınırları dahilinde tekrar tekrar ihlallerde bulunursa, Amerika Birleşik Devletleri durumu diplomatik olarak çözmeye çalışacaktır. Eğer durum normal diplomatik kanallardan çözülemezse Amerika Birleşik Devletleri durumu çözmek için ek siyasi ve ekonomik araçlar kullanacak. Atina basını, uluslararası ölçekte tanınan sınırlar, diyerek Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri'nin Yunan fırını, uçuş bilgi hattı, hava sahası ve on mil olduğu iddia edilen ulusal hava sahasını geçersiz kıldığını belirtiyor. Yunanistan'ı karıştıran mektup, Nesbirak haberinde şu ifadelerle yorumlandı: Yunan egemenliğinin korunması gibi sunulan ancak, uluslararası tanınmış sınırlar içinde denilerek Türk F on altılarına Ege'ye istediği gibi girme hakkı verilen mektup, Türkiye'ye operasyonel anlamda tam kontrol sağlıyor. Türkler böylelikle Limni ile Midilli arasından istedikleri gibi geçerek Rodos-Meriç arasındaki bölgeden Akdeniz'e açılma konusunda serbest oluyor. Çünkü Blinken mektubuna göre deniz ve hava sahasının uluslararası hukukta belirlenmemiş olması dikkate alındığında, Türkiye uluslararası tanınmış sınırları ihlal etmemektedir. Aynı zamanda mektup, Atina'nın belirlediği F R hattını da Yunan'a Türk hava sınırı olarak kabul etmiyor. Blinken mektubu, altı deniz mili ötesindeki adalar için hava sahasını tanımıyor.
altı ile on mil arasındaki bölge, uluslararası arenada tanınmış Yunan sahası değildir. Böylelikle Türk F on altı ve SİHA'ları altı on deniz mili arasında istedikleri gibi uçabileceklerdir. Bu durum, Miçotakis hükümetinin Yunan egemenliğini yasal olarak savunamaması gibi tehlikeli bir tehdide dönüşüyor. Türkiye özellikle Ege'deki çok sayıda adacık ve kayalığın Yunanlılığına karşı çıkıyor. Hatta Birleşmiş Milletler'e Ege'deki ada, adacık ve kayalıklar üzerindeki egemenliğin sorgulandığı bir mektup bile gönderdi. Miçotakis hükümeti bu adaların Yunanistan'a ait olduğunu anlatmakta yetersiz kaldı. Hükümet, dönemin Dışişleri Bakanı Dendias başkanlığında Birleşmiş Milletler'e gönderdiği cevap mektubunda, bu ada, adacık ve kayalıkların Lozan ve Paris Anlaşmaları ile Yunanistan'a verildiğini belirtiyor. Ancak bu iki anlaşmanın hiçbir yerinde ada, adacık ve kayalıkların resmen Atina'ya verildiğinden bahsetmiyor. Hatta adalar ve kaya adacıkları kelimeleri bile bulunmuyor. İkinci mektuba göre Amerika Birleşik Devletleri hükümeti, Yunan egemenliğini sadece Meriç'te hattında güvence altına alıyor. Burada Lozan Anlaşması'na dayalı olarak belirlenmiş bir Türk-Yunan sınırı var. Bunun yanında Amerika Birleşik Devletleri tüm Ege'yi Erdoğan'ın insafına bırakıyor. Aslında Blinken mektubu, iki bin yirmi üçte Kongre Araştırma Direktörlüğü'nün hazırladığı raporun devamı niteliğinde. Yunan hükümetinin hiçbir tepki göstermediği bu acınası rapor, Ege'deki Yunan adalarını resmi olarak Yunan olmayan şeklinde nitelendiriyor. Dolayısıyla Türklerin adalar üzerindeki uçuşları Yunan egemenliğini ihlal etmiyor, çünkü bu bölgeler tartışmalı. Biden yönetiminin talebiyle hazırlanan kongre raporunun ilgili haritasında, pembe renkte gösterilen ada, adacık ve kayalıklara Yunanistan'ın değil deniliyor. Bu yirmi dokuz ada adacık şöyle: Girit, Gavda, Altınada, Kofunisi, Dia, Dragonada, Elasa, Kerpe, Istakida, Safran, Paçeya, Makra, Stemfania, Pontikusa, Sakarcılar, Kardak, Keçi Adası, İlipsi, Bulamaç, Nergizcik, Eşekada, Agrelusa, Mikonos, Melanezya, Donuz, Kalogeri, Balıkada, Koyun, Zürafa, Çamada, Kina. yirmi dokuz ada, adacık ve kayalık, Biden yönetimine göre Yunan egemenliğine sahip değil, statüsü yok, tartışmalı ve başıboş. Kongreye gönderilen ikinci Blinken mektubu, Yunan egemenliğini Biden eliyle parçalama konusunda Erdoğan'a sunulmuş lütuftur.
Bir diğer haberimizde Kolombiya Cumhurbaşkanı Gustavo Petro, İsrail'e tepki gösterdi. Petro, V'ten yaptığı paylaşımda, yiyecek isteyen yüzden fazla Filistinli, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu tarafından öldürüldü. Buna soykırım denilir ve dünyanın güçlü devletleri bunu duymaktan hoşlanmasa da yapılanlar, Holocaust'u hatırlatıyor. Dünyanın Netanyahu'yu durdurması gerekiyor. Kolombiya, İsrail'den tüm silah alımlarını askıya aldı ifadesini kullandı. İsrail ordusu, sabah saatlerinde Gazze kentinin güneyinde, Gazze şeridini kuzeyden güneye bağlayan Reşit Caddesi üzerindeki Nablusi kavşağında insani yardım bekleyen Filistinlileri bombalayarak ve ateş açarak hedef almış, saldırıda yüz on iki Filistinli ölmüş, yedi yüz altmış Filistinli yaralanmıştı. Gazze'deki hükümetten yapılan açıklamada, İsrail'in insani yardım bekleyenlere yönelik saldırısının kasıtlı ve planlı olduğu vurgulanarak, işgal ordusu, bu kişilerin bölgeye insani yardım almak için geldiklerini biliyordu ancak onları soğukkanlılıkla öldürdü, ifadesi kullanılmıştı. İsrail ordusunun yedi Ekim'den bu yana sivil yerleşim yerleri, hastane, okul ve yerinden edilmiş Filistinlilerin sığındığı barınakları hedef alan saldırılarını sürdürmesinin yanı sıra insani yardımların girişini engellemesi nedeniyle yaklaşık iki virgül üç milyon nüfuslu Gazze şeridinde büyük bir insani felaket yaşanıyor.